10. sorudayız. Aşağıda bir kitaplıktaki 4 rafta bulunan hikaye, roman, şiir ve masal kitaplarının sayılarıyla ilgili bilgiler verilmiştir. Evet, kitaplığımızda kitapları görüyorsunuz arkadaşlar. Hikaye, roman, şiir ve masal. Ne diyor? Şiir kitabı sayısı masal kitabı sayısının %40'ı kadardır. Şimdi bunların arasındaki ilişkilere bakacağız. O zaman hepsini bir tek tek yazalım. Şiir yazalım. Daha sonra masal yazalım. Roman yazalım. Ve hikaye yazalım. Şimdi bunların arasındaki ilişkilere bakacağız. Şiir kitabı sayısı masal kitabı sayısının %40'ı kadardır. Şimdi ne kadar olduğunu bilmediğim için ben bunların sayılarını, o yüzden x diyeceğim genel olarak. Masal kitabının %40'ı kadarsa şiir kitabı, o zaman masallar 100x ise şiir kitabı 40x kadardır. Devam ediyorum. Romanların sayısı da hikaye kitabı sayısının %25'i kadardır demiş. Şimdi burada tekrar x'ten başka bir bilinmeyen kullanmak istemiyorum. Devam edelim. Bu bir dursun. Masal ve şiir kitabı sayılarının toplamı romanların sayısının 2 katı kadardır demiş. Masal ve şiirin toplamı ne kadardı arkadaşlar? 140x'ti. 140x romanların 2 katı kadardır. O zaman romanlar 70x'tir. Evet, bakın ortak bir payda da buluşturduk. Şimdi bir üst maddeye gelelim tekrar. Romanların sayısı hikaye kitabı sayısının %25'i kadardır. %25'i demek ne demek? Yani 4'te 1'i kadardır. O zaman romanların sayısı 70x ise hikaye kitabı onun 4 katı kadar olacak. Yani 280x'ten oluşacak. Devam ediyorum. Bu 4 rafta da toplam 98 kitap bulunmaktadır. Yani bunların hepsinin toplamı 98 kitaptan oluşuyormuş. O zaman arkadaşlar nasıl bir denklem oluşturabiliriz? Bunların hepsinin toplamı eşittir 98 diyeceğiz. 40x artı 100x artı 70x artı 280x eşittir 98. Hepsini topladığımızda 490x eşittir 98. Her iki tarafı 490'a bölersek de x eşittir 1 bölü 5 olarak bulunuyor. Şimdi benden istediği ne? Ona bakalım. Buna göre kitaplıkta bulunan masal kitabının sayısı romanların sayısından kaç fazladır? Ben artık x'i bulduysam hepsinin kaç tane olduğunu bulabilirim. Masallara bakalım. Masallar kaç x'ti? 100x'ti. 100x demek o zaman 100 çarpı 1 bölü 5 demek. 100'ün 5'te 1'i de ne kadar yapar? 20 kitap yapar. Masal kitabından 20 tane varmış. Romanlara bakalım. Romanlar da 70x'ti. O zaman 70'in 5'te 1'i de 14 kitap yapar. Kaç fazla olduğunu bulmak için de ne yapıyoruz arkadaşlar? 20'den 14'ü çıkartıyoruz. Aralarında 6 kitap fark var. O zaman bizim doğru cevabımız A seçeneği olarak bulunacak.